Bu zamanda izlenen videolardan ya da anlatılanlardan en böyle usturuplu yalanlardan bir tanesi bilim adamları söylüyor yalanı. Yani her yerde bir bilim adamı çıkıyor. Her yerde bilim adamının kendisinden bahsetmiyorum. Konuşmacının bir şeyi delillendirince bilim adamlarına göre şöyle, bilim adamlarına göre böyle ifadesiyle işi ciddiyetine bina edebilme çabası. Halbuki bilim adamı dediğin senin benim gibi biraz daha düşünen, araştıran, zeki birkaç tane adamın bir araya gelip verdiği kararlar doğrultusunda dünya tarafından kabul görülen bir heyet. Bilim adamı. Kimdir bu bilim adamları? Ne yer, ne içer? Yani birkaç tane bir insan bir araya gelir, bu Plüton'dur, gezegendir der, gezegen olur. H2O sudur der, su olur. Elma elmadır der, elma deriz. Su kaldırır, hava uçurur der, biz de kabul ederiz. Yani değişmez hükümlerle alakalı, bu tarz şeylerle alakalı bilim adamları hemfikirken biraz laboratuvara, biraz araştırmaya girildiğinde işin şekli şemali değişir. Yani bu laboratuvarı iyi olanın vereceği cevapla laboratuvarı kötü olanın vereceği cevap farklılaşır. Başka bir ülkenin verdiği bilim adamlarının cevabıyla başka bir ülkenin verdiği birbirine düşer. O zaman bilim adamlarının ispatına göre, bilim adamlarının şuyuna göre dediğimiz zaman biraz daha dikkatli olacağız. Bu bilim adamı kimdir? Mesela güncel birkaç örnek verirsek bilim adamı dediğimiz zaman internette, araştırmalarda, makalelerde görürsünüz. Yani neyi kastettiğimi anlamanız cihetiyle söylüyorum. Mesela kanser araştırma vakıfları vardır ve bu vakıfların en büyük finansörleri kanser ilaçları satanlardır. Şimdi siz böyle bir dünyadasınız ve bilim adamları kanserle alakalı binlerce şey söyler. Şimdi bunlara ne kadar güveneceksiniz? Açıkçası bu zamandaki bilim dediğimiz hadisede ekonomik güç ve o bilimi finanse edenler çok önemli bir yerdeler. Dünya Sağlık Örgütü diyorsunuz. Dünya Sağlık Örgütü'nün finanse edenler zaten dünyayı sağlıksız bırakan örgütlerin başında. Şimdi böyle bir zamanda, böyle bir çağda bilim adamı bunu söylüyor, bilim adamı bunu söylüyor deyip buna inanmak ne kadar doğru olur? Ne kadar doğru olması lazım? Paylaştığınız altta profesör, doktor bilmem ne paylaşmayın. Kimdir o profesör? Ne profesörüdür? Ne söylemiştir? Bugün A denilen yarın B deniliyor. Mümkünse kendinize kalsın. Çok böyle ayyuka çıkmış, çok net olanların dışında hiçbir şeyi körü körüne atlamayın. Bilim adamı çıktı, diyor ki su içmek vücuda müthiş zararlıdır. 1000 tane bilim adamı bunu dediği zaman su içmek gerçekten vücuda zarar mı verecektir? Elbette bu bilim adamlarının hepsine de şüpheli bakacağız. Yani öyle bir zamandayız ki tamam hepsine şüpheli bakmayacağız belki ama en azından paylaşırken şüpheli paylaşacağız. Alıp o bilgiyi uygulayacaksak şüpheli alıp uygulayacağız. Bu zaman maalesef bunu gerektiriyor. İzlediğiniz video Ünvan, resim. Eğer resim, video ünvan olarak kalacaksa belki çok tesir etmeyecektir. Ama onu sofranıza, onu hayatınıza, onu dünyanıza uygulayacak materyaller içeriyorsa maalesef şüpheli yaklaşacaksınız. Çünkü akılla oynanılan bir zamandayız. Ve akıl deyince hep karşımıza bilim ve bilim insanı araştırmalar, geliştirmeler çıkıyor. Ve bu araştırmaları, geliştirmeleri kim yapıyor, nasıl yapıyor, neden yapıyor, niçin yapıyorun sorgusu suali hiç olmuyor. O yüzden bilim adamları ifadesi çok geniş uçlu bir ifadedir. Peygamber değillerdir. Para, pul ve korku onların tarafını belirleyebilir. Siz de paylaştıklarınızda lütfen bu hassasiyetle davranın. Mümkünse paylaşmayın. Hiçbir kaybınız olmaz. Yani meşhur ifadedir. Susmak yüzünden hiçbir zaman başım ağrımadı. Paylaşmadığınız için mesul olmazsınız. Bazı şeyler vardır. Mesul olacak şeyler ama internet ve video aleminde %90 paylaşmasanız ne ahirette karşınıza çıkacak. Hatta paylaştığınız için daha çok mesul olacaksınız. Hem insanları meşgul ettiğiniz için, hem insanları yanlış yönlendirdiğiniz için, hem bu adamların ekmeğine yağ sürdüğümüz için. O yüzden bilim adamları ifadelerini çok kullananlar, o bilim adamı kimdir? Kimin nesidir? Nasıl bir hayatı vardır? Ona dikkat etsin. Hayatı nasılsa söylediği de %80 ona göre olacaktır. Net şeyler zaten nettir. Dünyada ne demek istediğimi anladınız. Öyle bir zamandayız ki bilim adamı kendi ülkesine menfaati getirecek şeyleri söyleyecek bir durumdadır. Tepesindeki güce göre hareket edecek, güce göre kelimelerini kullanacak, menfaatine göre konuşturulacak karakterler olmuştur bu zamanda. Maalesef mi? Maalesef. İlaç sektöründe aynı. Dini manada aynı. İlmi manada aynı. Tarihsel manada aynı. İşte bugün bakın bilim adamları Ermeni soykırımı diyor. Bizim bilim adamları bunlar yalan diyor. Başka bilim adamları şurada kanser yapıyor diyor. Başka bilim adamları bunu yapmıyor diyor. Böyle bir zamanda sanal medyada, sosyal medyada dinlediğiniz her şeyin altında bu ifadeler görülür ve kişi anlattığı zaman falanca efendim bilim adamlarının ya da falanca kuruluşun tabir edip körü körüne inanmayın. Yani onları körü körüne inanıp belki siz bir şey uygulamazsınız. Ama sizin paylaştığınızı hakikat zannedip güvenip sizi tanıdığı için gidip uygulanıp binlerce yapılan yanlış var. Bu zamanda özellikle paylaşılan bilgilerin kaynağı sırf prof, sırf bilim insanı, sırf bilmem ne kuruluş yazdığı için onlarca yanlış kullanılan ilaçlar, bitkiler, tamamlayıcı tıp adı altında yapılan yanlışlar vardır. Birçok insanın sakatlığında, birçok insanın huzursuzluğunda Bunlar yatar. Ekranda görür, doktorla kıyaslar, başka doktorla kıyaslar, hepsini bırakır. Bu adam ne söylüyorsa onu yaparım der. Neden? Çünkü o adam bilim adamıdır. Ama hangi bilim adamı? Ateist bilim adamı mı? Dinli bilim adamı mı? İnsanın muzır bir dinli adamı, bilim adamı mı? Yoksa gerçekten insanın menfaatini düşünen bilim adamı mı? Ona bakmıyoruz. O yüzden tarafsızlık gibi bilim adamı ifadelerine de çok dikkat etmemiz gerekiyor. Kimin imzası olursa olsun 3, 5, 10 yerden tasdik etmedikten sonra, hele ki bu öğrendiğimiz bilgiyi biz hayatımıza aktaracaksak, soframıza koyacaksak, şeklimize, şemalimize kullanacaksak, genelde sağlık alanlarında çok olur. Genelde faydalı egzersiz alanlarında, spor alanlarında çok olur. Yanlış uygulamalarla sakat kalanlar, yanlış ilaçlarla kendilerini hasta edenler alanlarında çok olurlar. Ve en fazla da bir nevinde de bilim adamlarının ispatına göre deyip Kur'an, özellikle Kur'an'ı tarif etmek amacıyla bilim adamı denizlerin birleşmediğini keşfetti ifadeleriyle bunun hükmünü kaldırmaya çalışırlar. Aa, falanca bilim adamı demek ki bunun ispatını yaptı. Ama o bilim adamı kimdir? İnançlı mıdır? İnançsız mıdır? Tarafsızlık zaten yalandır. Ya da dünyadaki bütün bilim adamlarını bir kenara koyup tek bir bilim adamının ifadesine sarılarak yapılan paylaşımlar şu anda bizim en çok yaptığımız hatalardandır. Kısacası söylüyorum, bilim adamı ifadesini kullananlar ve altında bir profesörün, bir doktorun, bilmem ne kuruluşun ifadesine geçen kaynaklar, görüntüler, resimler ne olursa olsun paylaşmadan önce ciddi birkaç yerden tasdik alın. Siz uygulamazsınız başkası uygular. Siz düşünmezsiniz başkası düşünür. Ama bilim adamı dediğiniz hadise gücü elinde tutanın konuşturduğu konuk mankenler gibidir bu zamanda. Maalesef çok azı belki bu manada hakikatli bir şeyler söyler. Ama gideri olan, ön plana çıkarılan paraların sahiplerinin kullandığı bilim adamlarının dünyayı ne hale getirdiğini görüyoruz. Bu manada bu ifade en büyük yalanlardan bir tanesidir.